Yani kalkıp Çin'den İran'a ya da Türkiye'ye ya da Almanya'ya hani virüs bir hareket kabiliyeti yok, insana bağımlı Tabii bu modeli oluşturdular. Bu modeli oluştururken soru işaretleriyle geldi ama yine çok önemli bir takım bilgiler verdik. Dolayısıyla şu an insan hareketleri ciddi anlamda dünyada kısıtlanmış durumda. E biz insan hareketlerini kısıtlamazsak, e, dolayısıyla bu virüsü hiç ücra köşelere de uğraştırabiliriz. Ama şu anda kısıtlandığı için, Virüsün aşağı yukarı insanlar belli ölçüde hareket etmezlerse nerede hayatta kalabileceğini önsel olarak kestirebiliyoruz. Biraz. Ve diyebiliyoruz ki işte Nisan ayı bizim Akdeniz kuşağı için Türkiye için böyle pik yapacak bir ay olabilir. Dolayısıyla buradaki izolasyonu ya da sosyal izolasyonu iyi tutarsak insandan insana bulaşma riskini azaltabiliriz. Dolayısıyla da baş edebiliriz gibi bir çıkarım yapılabiliyor. Ee, gelecek yaz ayları mesela İskandinav ülkeleri için ya da Rusya'nın kuzeyi için uygun koşulları oluşturacak. E şimdiden biz bu izolasyonu yaparsak virüsün yavaş yavaş ortadan kalkmasını sağlayabiliriz ve yaz aylarına taşınmamasını sağlayabiliriz. Dolayısıyla biraz daha az hareket ederek, biraz daha az sosyalleşerek zannediyorum e, bu virüsün o, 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 çıkartacağı olumsuz etkileri bir şekilde edebileceğiz.